Evet arkadaşlar. Şimdi ben size parande göstereceğim. Parandenin adımını. Parande nasıl atılır? Bunu bence herkes daha bilmiyorlardır. Şimdi bak. Bu nasıl nasıl atılır işte onu göstereceğim. Birinci adım ne biliyor musunuz? Bak, birincisini şöyle alışacaksınız. Bak. Birincisi şöyle. Şöyle şöyle. Siz böyle alışırsınız. Sonra bunu böyle atıyorsunuz. Yani anlamadığınız bir yerde yok bence. Dur bunu ben şöyle göstereceğim. Görebiliyorsanız sıkıntı yok. Atletim biraz çıkıyor ama ters taktiği de sizden çalışacağız. Gelin. Bir dakika. Şimdi ben bunu yatağa koymam lazım. Arkadaşlar kesinlikle fazla kendiniz arkadaşınızla denemeyin. Kendinize güvenmeniz lazım. O videolar tamam abiler doğru söylüyor öyle ama yani ben böyle kendim öğreneceğim. Bakın gördünüz yapamıyorum ama parandeyi nasıl atıyorum? Bizim konumuz bu. Parandeyi göstereceğim size. Bak. Kardeşim. İlk kolunu böyle bayağı arkaya uzatıyorsun. Sonra kalkacaksın. Bak ayağımı görüyorsunuz. Böyle kalkacaksın. Üçüncü adım. O ikinci adımdı. Bu üçüncü adım. Böyle bak. Ayağınıza değip pardon dur şöyle. Hani şöyle göstereyim yoksa olmayacak. Bak. Şöyle ayağınızın biraz ötesine değeceksiniz. Sonra ayağınızı şöyle tek ayak üstünde durup şöyle sonra para dur bir dakika ben bir göstereyim, çok merak ediyorsunuz. Dur bir dakika. İlk önce şöyle bir esneyin. Böyle. Böyle böyle böyle. Oh. Vallahi bu size çok iyi yapmanız için avantaj bu.
Ben niye bu kadar geç kalıyorum biliyor musunuz? Elimi çünkü şöyle biraz uzatıyorum. Kendime geliyorum, sonra atıyorum. Ben nasıl yapıyorum biliyor musun? Ayağımı kaldırıyorum. Kolumu uzatıyorum, sonra dönüyorum. Bak şöyle. Dur. Dur, dur bir dakika. Bu kesinlikle olmadı. İlk ayağınızı böyle kaldıracaksınız. Bunu bir on altı on beş kere denemeniz lazım. <laughs> Yoksa yapamazsınız. Ben bunu okulun fayanslarında denedim ama aşırı tehlikeli. Kafanız falan kırılabilir. Bunu biraz da okul çıkışı sağ, sağınızda çimenli sahaysa orada deneyin. Yoksa olmaz mı? Bak. Bunu televizyondan izleyin. Göremeyenler bunu televizyondan izleyecek, yoksa hiç göremez. Abi bunu televiz- televizyondan izleyin, tamam mı? Ama bak YouTube'unuz varsa, ben YouTuber'ım çünkü. Bak. Hatta ben bunu ben bunu videoya attıktan sonra açıklamaya da koyacağım. Evet, açıklamaya da koyacağım. Kesinlikle televizyondan izleyin diye arkadaşlar. Bazı bazıları dinlemediği için bu videoya bakar. Açıklamasında ne varmış diye bakınca görür yani. Anladınız mı?
Tamam, çıkınca ararım.
Evet, bitti, böyleydi. Üç kural var. Birisi şöyle. Birisi şöyle. İlk böyle aya ayağınızın uzağına değerek, sonra ayağınızı kaldırıp
Gerisi sormuyor.
sonra ayağınızı kaldırıp
Gelemiyor ev burada.
sonra böyle, anladınız mı?
Babanın bisiklet var. Yarın bıraksın.
Sonra döner. Bak şöyle dönerken
Deseydin gelirken alır gelirdim.
şöyle bak dönerken
Al şunu da hadi gideyim ben hemen oğlan bekliyor.
dönerken kendinizi yana iteceksiniz.
Allah'ım ya Rabbim bak delilendirme hayatımı.
Yoksa olmaz. Bu üçüncü kural da bitti. Hadi görüşürüz.